Pamuk Proje.
Evet arkadaşlar, şimdi abimle oyun oynuyoruz Brawl Stars.
Şaka yapıyorsun.
Şaka. Senin gölgen neden öyle gitti az önce? Böyle
Aksesuar.
nasıl bir aksesuar? Peşinden evcil hayvan gibi takip ediyor. Çok yazık ediyorsun evcil.
Takip ediyorum.
Pamukkale yolculuğu beyler. Ne alaka onu da bilmiyorum yani. Evet, Flevix koş. Benimki de Cilevix koş.
Ne yapıyorsun Bulut?
Gördün mü? Bak. Miau miau miau. Case. El Juanero.
Bulut öldü.
Tudoki Tondoki'ye git. Tudoki Tondoki'ye git. Gittin mi? Gittiysen bana bir ekmek al diyecektim. <laughs> Sen tekrar oyna yapacağız, anladın mı?
Heh.
Kafan senin güzel mi kardeşim? Crazy, crazy.
Bu arada ben 26.500 kupa olduğumda çıkarım ha oyundan.
Kır kutuyu kır. Öncekinde ben kırmıştım. Gak gak dedi.
Bu benim oynadığım karakter kız mı erkek mi? Yani
Erkek diyebilirim. Tudaki Tondaki'ye geldik. Tam Spike var.
ha, yukarıda Max var.
Spike var.
Yukarıda da Max var. Yukarıda Spike Max var. Yukarıda Spike var. Yukarıda Abbas Çelik var.
Adamın ismi Poizi.
Benim
Max geldi. Ya suyu engel falan sanmadım. Düz şey sandım ya.
Yusuf Aras.
Fayans döşemeci halıcı ya.
Adamın adı Poiz lan harbiden. 4 yüklü şöyle bir tane.
Demedim mi?
Ay Yusuf Aras geliyor la Yusuf Aras.
Ama Yusuf Aras. Benim adım da Bulut Aras. Şu Poizi'yi yenmeye çalışacağım. Yenemeyeceğim. Biliyorum. Sen de alışırsın artık, yalan yok ya. Biriyle tanışırsın, karnım sana tok ya.
Dediği yere gitmem sana. Kanka bunlar
O Yusuf Aras. Yusuf Aras.
Yusuf Aras öldü. Yusuf Aras öldü öldü öldü.
Yusuf Aras kaşındı kaşındı.
Lan iki tane şey varmış spiker.
Vallahi mı?
Vallahi.
O zaman abo!
Bir tanesi Poison'ın takımında. Bir tanesi de Yusuf Aras'ın takımında.
Bir tane altı yüklü
Ama bak Abbas Çelik.
Abbas Çelik.
Benim oynadığım karakter Alman galiba. Almanca konuşuyor.
Ne dedi?
Bilmiyorum. Sadece Almanca konuştuğunu anladım.
Oha, poeziler.
Anlamadım.
Vallahi mı?
Alo. Alo. Günaydın. Oturuyoruz anne. Kahvaltı yaptık. Siz ne yapıyorsunuz? Ha, iyi. Nasıldı konser? İyi. Sevindim senin adınıza. Yok, dedem gitti. Aha. Tamam annem. Hadi görüşürüz. Kendine iyi bak. Hadi bay bay. Bulut, Meeple dünya birincisine bakar mısın?
Meeple dünya. Meeple hangi karakterdi?
Top gibi bir şey atıyordu ya.
Top gibi. Ya.
Kanka Ziggy diye karakter gelmiş oyuna.
Evet biliyorum, o çok iyi.
Bu kim kanka?
Abi nasıl bir karakter?
Ya bu.
Gel göster.
Bu bende Ziggy yok.
Olabilir. Şimdi hangi karakter göster?
<coughs>
Nasıl bir karakter?
Meeple mı?
Meeple he.
Oha bu ne?
8193.
Hayra bunda 1400 kupa olmuş.
Hayır.
Hay, kaç binde hatırlamıyorum ama.
Yanlış hatırlıyor olabilirim. Yanlış hatırlıyor olabilirim.
Her şeyde birinci mi olmak zorunda? Abi hadi daha. Başlayak.
Bombardilo krokodilo.
Abi şu an videodayız. İyi misin?
Bombardilo. Sen bu şarkıyı çok seviyorsun ya. O yüzden söylüyorum.
<laughs> Ya abi git ya. Ya abi.
Kanka ne yapıyorsun ya?
Ne yapıyor? Aa, şarjımın üstüne oturdu. Oturdu. Sen de alışmasın Poizi Bey var.
Fuse karpuz.
Juicy karpuz mu ona yönel.
Fuse karpuz. Fuse karpuz.
Aa, buradalar. Ömer, Ömer, Ömer. Buradan Ömer Tuğrul'a selamlar.
Ömer'i öldür.
Rulo.
Ömer'i öldür.
Ömer Tuğrul'a selamlar.
Ömer'i öldür.
Rulo, Rulo ya.
Ömer'i.
Rulo, Rulo.
Aa bak bak. Renanas. Renas. Yo Reanas. Baba Pro. Beren GS mi? O nasıl isim lan? Git gel babuş.
Beren GS'liymiş işte.
Aynen Darling.
Abi ne diyorsun? En iyi Almanca bilen sensin. Tamam.
Tamam benim işte zaten ben dedim ya.
Yusuf Asal'ı
Yusuf Baba Pro gelecek. Bak. Ay, pardon Renas. Renas Baba Pro. Renas Baba Pro.
Ya şu an çok kötü bir durum.
Fuse karpuza gidelim mi? Ya da Ömer'i öldürelim mi?
Abi orada Messi var. Yamal var.
Nigger, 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 nigger.
Nigger, nigger.
Abinin hareketi gördün mü?
Hayır.
Nasıl da fake attım o?
Hayır.
Nigger, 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 no.
Nigger, nigger. Nigger, nigger. Abi ne?
Nigger boy.
Abi gel gel.
Orada nigger boy vardı gördüm.
Hop hop hop.
Ya sen herkes ölüyorsun ya. Alt tarafta nigger baba var.
Çünkü canım öyle Nigger.
Ne haber nigger baba pro?
Gerçekten mi adın Nigger?
Yo Renas.
Abo!
Oy!
Çok kötüsün.
Sağ ol. Kanka 7'ye 0 oynamışım.
Tekrar, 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 tekrar.
Lan biri zaten sen.
Sen de alışmazsın artık, yalan yok. Ye. Biriyle tanışırsın, karnım sana tok.
Bulut 7 kişi öldürmüşüm. Zaten bir kişi sen desek, bir kişi ben desek kaldı bir kişi. Sadece bir kişi öldürmemişim ben. Yoksa tüm haritayı ben öldürmüşüm. Komutan şeker kamışım.
O komutan şey. Hayır, belki iki kişiyi iki kere öldürmüş olabilirsin.
Biliyorum.
O mantıken orada Ems mi var? Ne?
Leon.
Leon.
Altta da Alttan TR 228 var. Bir de Moşko var.
Ya sen nereden görüyorsun? Senin alan görüşün geniş mi?
Sana karnım yeah.
Dima 228.
Ey, ey, ey.
Abi mikroskop. Knopmuş adı.
Bak nasıl da fake attım onlara, nasıl da ışınlandım da.
Aa, abi sen kim?
Oldular öyle.
Ne yapıyorsun?
Aha orada Dima 228, alttan direkt 228 var gördüm. Gelsene. Gelsene Dima. Ben bunları sıkıştırdım abi.
Öleceksin şimdi ya.
Ben bunları ölmem abi.
Ölürsen ya.
Ölmem dedim mi?
Kim bilir belki de peşimde kimler kimler var.
Var aklımı aldın sen.
Aklımı aldın sen, gözlerim ne olur ne olur.
Gözlerin olur ne olur. Yardım et ya Rab sen. Gözleri boncuk boncuk.
Ne?
Saçları al rengi yanak. Yok hayır.
Yanakları, saçları, kan rengi, yanakları aldara aldara ya. Şimdi kafanı bırak. Varım valla.
Orada adam olduğunu bana söylememiş.
Çıkınca buzluktan.
Sanki dondurma.
O. Kim bilir belki de peşimde kimler kimler yok.
Peşinde bulut bulut var. Aklımı aldın sen ver yeri ne olur ne olur.
<laughs>
Rab sen yüzleri boncuk boncuk. Saçları al rengi yanakları al.
Çıkınca buzluktan sanki bir dondurma.
Tam bir dondurma.
<laughs> Tam bir dondurma.
Tam bir dondurma.
Tam bir dondurma.
Dondurma.
Tam bir dondurma.
Look at this.
A a a a a a a a.
Look at this.
Çark çeviriyoruz. Ben çıkarsam kazanıyorum. Bu.
Mobidir, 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 mobidir.
Abi hadi de. Seç karakterin ya. Mo aldın ya.
Yo, mo aldım. İyi.
Abi neden çok ayıp şeyler yapıyorsun?
Kanka karakterim çok havalı değil mi?
Ama çok havalı.
Oğlum vuramadım.
Abi Spike'dan bile daha kötü.
Kanka çok küçüğüm ama ya ben bilmem.
Aa, aa, aa.
Çili asker, çili asker.
Abi çile...
Aa!
<laughs> Ya Mo alma işte.
<laughs>
Alsana.
Kanka korktum ya.
Çili asker kim ya? Çili asker, çili asker.
Her karakter denemece oynuyoruz galiba biz.
Şimdi çok güzel bir karakter açalım.
<gasps> Oo, kaz.
Sende var mı lan bu?
Vardı.
Ya he.
Vardı.
Hangi hesapta?
Mofix.
Aa kanka.
Kuzenimin verdiği Mofix.
Ya bak senin değil o. Ed Kuak geldi Bulut.
Zaten ne? Et
Tanımıyor musun Ed Kuak'ı?
Ya iyi oynuyor da. Yani gerçek değil.
Kanka şey yapma, böyle biri yoktu.
Gerçek değil. Et Kuak diye birisi var.
Kanka emin misin?
Aa, abi oyunumuza geldi şimdi. Et Kuak diye birisi var.
Adamın adı belki gerçekten Ed Kuak. Ya da ölen kardeşi için Ed Kuak yaptı.
Kara geceler titreten birçok sözüm var.
Oha!
Beni bekle.
Kanka! Bir şey değiştirdim ve böyle artık.
Evet o çok normal.
Kanka. Bu ne?
Kara geceler.
Ed Kuak'ı öldürdüm yanlışlıkla. Oha bunlar ne? Kanka! Bu ne yaptığını sorgulayabilir miyim?
Sorgulama, ben de bilmiyorum. Çünkü abi hayalet olup buradan çıkacak. Çok büyük.
Bunda o zeka yok. Demiştim.
Ondan sonra hayalet oldu. Et Kuak.
Ed Kuak'ı ben öldürmedim bu sefer, sen öldürdün.
Bak şimdi pantolonlarım yoktu.
Az bana bıraksan onu bak.
Seni izlemek için geri git.
Bakayım senin arkadaşın var tabi.
Şimdi onu doğurursa çok kesin olacak.
Neredesin? Where are you?
Where are you doing? Ne yapıyorsun adamı?
Where are you? How are you today, brothers? Tamam hadi gel lan, gel lan.
Yemek. Yemek.
İyi oyundu beta.
Betalar. Sizi gidi bet.
8'e 0 kanka.
Ya abi ben sana saldım çünkü. İyi misin?
Bana ne kanka? Aldım kanka, sen yapamazsın.
Kara geceler
Üzerime titre birçok main var.
titreyen birçok sözün var.
İsovereyna ne çok hırsım var. 45 kupa daha kazanmam lazım. Hazır ver ulan. Kanka Valo videosu da gelecek, onu da söyle yakında.
Evet.
10 abone olduğumuzda Valo videosu.
Beyler 10 abone olduğumuzda, hadi 5 abone olduğumuzda Valo videosu geliyor.
5 lan 5.
Hatta 10 abone olduğumuzda da abimle CR videosu. Kapışacağız.
Kabulüm. Hesap o güne kadar satılmazsa tabii.
Sattım, satıyor musun?
Satacağım.
Senin kafan ay o çok çok akıllısın sen. Satıp ne yapacağım? Babam görürse seni de alacak sonra oraya.
Almaz bacı değil misin?
Tamam.
Kara geceler resmi izleyen.
Abi gel, burada adam var.
Burada da var kanka.
Burada da var. Bunlar bot.
Bot olacak çünkü ikimiz de çok az kupayız.
Çok bot, hareket etmiyorlar. Ultiyi şakınlandım. Gel gel. Ay, adın ne lan senin? Anıl Probe.
What the hell no.
Anıl Probe.
4'e 0.
Kara er serimi.
Sen her seferinde tekrar oyuna basmayı unutuyorum Bulut.
Ben de sonra kafanı ters çevirip ters çevirmiş kafa oluyor. Kara geceler titreten birçok sözüm var. Beni bekleten ne çok çişim var <laughs> gene.
<laughs> Çiş dedi.
Ne sen de şimdi dedi.
Luka geldi Bulut.
Luka mı? Ya Luka Modric.
Kanka o değil.
Ya Luka. Ya şu sinema mı ne vardı ya, o Luka mı? O Luka, bu Luka.
Luka ne lan?
Bu Luka. <laughs> Bu Luka. Arkadaşın öldü, yükünü sen aldın.
Baba
Bu hırsızlık.
Baba heceler üzerime titreyen.
Babaanne gel, babaanne. Ne yapacaksın?
Ya kilimi çaldın lan?
Hop.
Onu bana bırakacaksın.
Hop. Hop.
Ha.
Tamam al bana ne. Kill benim için çok önemli değil.
Kanka şurada kağıt var. Az bir okusana bak. Tam şurada bak. Ulti attığım yerde bir kağıt var. Onu oku az gel.
Heh, gerçekten varmış. Luka burada. Abi, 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 abi insani duygularca seni dövmeye geliyorum.
3'e 0 kanka. Oğlum yine hatırlatmadım bak ben yine çıktım.
Tamam düz oynayacağız. Düz. Tekrar oynaya basma.
Benim Maxim'in kupası senin bütün karakterlerin gibi.
Bana öyle bakma.
Anlayacaklar.
Yanlışlıkla çıktım. Gerçekten pardon. Dur.
Aşkım çok pardon.
Bir daha kelime çalma.
Dandım çok iyi popom.
Ne? Ne?
Sen sağdakine git, ben soldakine.
Tofaş Doğan SLX. Esmer'i çok severiz. Hayır hayır hayır.
Yanlışlık olmalı.
Bir yanlışlık var sanırsam. Sarılara biliriz.
Sarılara biteriz.
Level C5 itibar.
Baba harbi çok kibar.
Abi iki tane yük vardı. Ben bunların hepsini vuramam.
Bana laf at.
Bana...
İplemem.
İçerisi, abi içerisi tam Şampiyonlar Ligi. Kaleciler kullanıyor.
Ben düştüm balkondan daha çok iyi.
Ya oradan oraya nasıl gittin?
Ben de vurdum sonra don don don. Tofaş Doğan Neseli.
Esmer'i çok severiz.
Hiç kilin yok değil senin.
Bir tane galiba. Yok.
Sıfır. <laughs> Benim 6 tane kilim var.
Tofaş Doğan SLX. Esmer'i çok severiz.